Oh my love. Neden? Çünkü karşımızda şöyle bir yeşil alanı ilk önce görelim arkadaşlar. Evet abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evinizin salonundan Boğaz manzarası izlediğinizi hayal edin. Ve burası kaç metre bahçemiz var Mustafa abi?
Komple yeşil alan. Yanlış hatırlamıyorsam komple bu alan yüz elli metrekareye yakın olması lazım.
yüz elli metreden büyük burası ya. Geldik. Aa bak işte helal olsun. Şu olayı düşünmüş, buraya dizayn etmiş. Buranın tabii ki en can alıcı noktası fiyat performans oluşu. Bölgede muadil daireleri yüz yirmi ila yüz kırk bin lira gibi bir kira getirisi mevcut buranın.
Evet, aşağı yukarı yüz yirmi yüz kırk bin lira doğru. Evet.
Şu salon çok keyifli abi ya. Ya burası Kaptan Köşkü abi. Plaza büyük olunca seni kaybettik.
Hoş geldiniz.
<laughs>
İhaleler devam ettiği için pazarlık.
Evet. Mustafa biz nereye gidiyoruz?
Biz şimdi Sarıyer'e gidiyoruz. Sarıyer sitesine gideceğiz. Oradaki evi sana devredeceğim.
Çok teşekkürler.
Artık bundan sonrası sende.
Okeydir. Biz de o evi satmak için hemen şu anda Sarıyer Flamingo'ya ışınlanıyoruz. Oh my love.
Bizimki bir yandaydı.
A few moments later.
Yine burundan al, ağızdan ver. Neden? Çünkü karşımızda şöyle bir yeşil alanı ilk önce görelim arkadaşlar.
Something like I'm
Müthiş bir boğaz manzarası var. Bahçesi tahsis edilmiş bir bahçe katı arkadaşlar. Kaç metre bahçemiz var Mustafa abi?
Komple yeşil alan. Yanlış hatırlamıyorsam komple bu alan yüz elli metrekareye yakın olması lazım.
yüz elli metreden büyük burası ya.
slow dance with the.
Ya da sadece yeşil alan yüz elli metre olabilir.
Evet, peyzaj alanı muhtemelen yüz elli metredir. Yeşil alan.
Öyle olabilir. Buraya bir kış bahçesi oluşturabilir.
Okey. Bunu kullanıcı mı kapatıyor yoksa firma mı kapatıyor abi?
Nereden istiyorsun? Burada bu kullanıcı kapatıyor. Burada yerden ısıtma da döşenmiş durumda.
Süper. Evet abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evinizin salonundan Boğaz manzarası izlediğinizi hayal edin. Ve burası hemen merkeze takribi beş dakika bir mesafede.
Evet.
Müthiş bir lokasyondayız. Lüks konut projelerinde çok yakın bir lokasyon burası ayrıca. Maden Mahallesi burası arkadaşlar. Maden Mahallesi'nde normalde imar problemi vardı ama bu bölge imar probleminden arındırılmış. İskanı hazır hale getirilmiş, harçlar ödenmiş. Çok güzel bir konut projesi. Burası dört katlı.
I think I'ma die if you.
Şöyle bir mutfağımız var. Mutfakta da ankastre setinin verildiğini görüyoruz. Takribi elli metrekarelik bir salonumuz var mı abi burada? Evet, elli metrekarelik bir salon alanı var gibi duruyor. Burada arkadaşlar yine kış bahçesine çıkan bir odamız var. Gördüğünüz gibi.
Evet, aynen burası.
Kış bahçesine çıkan minimal bir oda. Çocuk odası olabilir, ofis olabilir. Çok kullanışlı bir oda. Yine burada ana giriş kapımız var. Giriş kapısında genel lavabo, banyomuz mevcut. Geldik. Aa bak işte helal olsun. Şu olayı düşünmüş, buraya dizayn etmiş. Ee, çamaşır makinesi, kurutma makinesini koyabileceğiniz bir alan oluşturulmuş arkadaşlar. Yine tam karşısında burada da yine bahçeye çıkan bir yatak odası var. Burası ana yatak odası, ebeveyn banyolu.
Arkadaşlar siz şimdi burayı böyle hazır bir şekilde görmemiş oluyorsunuz. Çünkü inşaat da hali hazırda devam ediyor. Burayı şimdi siz yeşil alan olarak göreceksiniz. Çıktığınız zaman site tamamen oturmuş olacak. Önünüzde bir boğaz manzarasında çayınızı kahvenizi yudumlayacaksınız. Daha ne olsun? Buranın tabii ki en can alıcı noktası fiyat performans oluşu. Mustafa abi tabii gönlü bol bir beyefendi. Aynı zamanda fiyat performanslı bir daire oluşu da etkileyici.
Bu odada şöyle bir şey var, bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Burası açılacak.
Ha, kontraplak. Bölgede muadil daireleri yüz yirmi ila yüz kırk bin lira gibi bir kira getirisi mevcut buranın.
Evet, aşağı yukarı yüz yirmi yüz kırk bin lira, doğru. Evet.
Şu salon çok keyifli abi ya. Ya burası Kaptan Köşkü abi. Evi satın almak isteyen ilgili arkadaşlar, takipçiler, dostlar, büyüklerim, küçüklerim bize ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.
Fair.